Bu bizim ağaçlardan bir tanesi. Kayısı ağaçlardan. Şunlar da zaten yoncalar. Otun boyu yükselmiş de yükselmiş. Bu da başka bir tane kayısı ağacımız. Bu da aynı şekilde. Bak bir tanesi de şurada. Şurada. Ot neredeyse onun boyuna yetişmiş. Şu elimdeki de e, karpuzla kavun çekirdekleri dikmeye çalışacağım inşallah. Bura artık biçme zamanı gelmiş bu şekilde. Biçildi, biçilecek tarzında olacak böyle. Hava da aşırı derecede sıcak böyle. Bunları burada dikeceğim ama nasıl? Şu ağacın yanına gideyim. Şu ağaç daha yıllar önce ben daha üniversiteye gide, gideceğim zaman dikmiştim bunu. Buraya değil tabi. Başka bir köye. Ondan sonra oradan kaldırdık. Getirdik. Şuradan bir yere diktik. Ondan sonra oradan da kaldırdık. Buraya getirdik. Artık ne niyete, öyle bir, öyle büyük bir niyetin üzerine e, şey yapmışım ki, dikmişim ki o kadar taşımasına rağmen, üç yer ayrı üç yerden taşınmasına rağmen yine de direniyor ve her seferinde böyle yani filizleniyor. Aynı zamanda şeftali ağacı. Ben o zaman bunun buna bir isim vermiştim. İsmi telaffuz etmek istemiyorum ama yani bir isim üzerine e, dikmiştim bunu. Hala duruyor. Evet. Karpuz tanelerini buraya dikmeye şey yapıyorum. Bakın burada ne gördüm. Neredesin? Buradasın bak. Kıskanç. Biz bunlara dağlarda çok gördük ama bu hamile. Doğurdu doğuracak gibi. Bu insanlara soktuğunda çok da acı veriyor. Bir de kaşındırıyor. <laughs> Ama öldürücü değil tabi. Dikeyim şunları. Buradaki toprak biraz daha tuzlu olduğu için yani çok su istiyor. Bir de biliyorsun karpuzlar çok su istemiyor. Yani diğer otları mesela ağaçları sürekli sulaman gerekiyor. Çünkü kurutuyor böyle şey olduğu için. İsim neydi? Ee, toprağın tuzlu olduğu için, şoraket dediğimiz olduğu için. O yerinde biraz daha. Bende de epey şeyler var ama şöyle dümdük dikmeyi düşünüyorum böyle. Hangisi çıkarsa hangisi çıkmazsa onu bileceğiz. Ondan sonra toprağı şöyle kapatayım.
O kendisi kendini şey yapar böyle. Yolunu bulur. O zaman şöyle bir gireyim. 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 Şuralarda da bir tane ağaçlarımız var. Şurada bir tane ceviz ağacımız var. Bunlar çekirdekten çıkmış kişiler böyle. Aslında buraya diksem de olur ama olmasın, neyse. Geçelim şuraya da. Bu da bizim şeftalilerin bir tanesi. Şunları şöyle buradan böyle diz boyu şey yapacağım. Dikeceğim böyle. Artık yeşerirlerse yeşerirler. Yeşermediler. Yeşermezler. Şöyle atayım ki nereden çıkarsa artık. Şurada mesela bir tane ağacımız var. Bunun hepsi fidandı. Biz bunları çekirdek olarak aldık. Bak ileride de bir tane var. O da bizim ne ağacıdır? Şuna şöyle bir gideyim. Hı hı. Geldim. Şunun yanına da bunların hepsi ben diktim tabi. Şurada da bir tane şöyle atalım. Belki çıkar diye. Şu herhalde çok bilemiyorum ya. Şimdi kayısı değil. Bu nasıl şeftali değil, elma da değil. Bu da şey olabilir aslında ya. Fişne, çilek, ne bileyim. Her her şeyde. Ulan bak bir tane e, ceviz de burada. Şurada da bir tane ağacım var. İşte ben buna şu anda evleneceğim kişinin ismini vermiştim. Bu da buradan. Bakalım bu da çıkacak mı çıkmayacak mı? Belli değil ama şunun bir fotoğrafını alacaktım böyle. Bak kökü buradan tutuyor. Buraya kadar yani boyu geçen sene çoktu da hayvanlar hep yiyordu böyle. Başımı sinekler, arılar vızız yapıyor. Şu fotoğrafını çekeyim ondan sonra yeterli. Kayısı ağacı. Kayısı ağacı kutsaldır. Benim sevdiğim de kutsal olduğu için böyle o var oldukça bu da var olsun. İkisi beraber var olsun inşallah. Burada da böyle hortumlu suyu bırakmışız. İnşaat halindeler onlar.
Attım attım. Şu dibe de bırakayım belki, belki yeşirir diye. Hı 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 hı. Hı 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 hı. Hı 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 hı. Son olarak şuralarda biraz ekeyim, belki çıkar. Değil mi? Belki çıkmaz. O bilir. İşte böyle. Bu da bu şekildeydi. Şöyle bir fotoğrafını aldım ben. Artık bitme zamanı geldi. Geldi geliyor. Birazcık kalmış ama. Olabildiğince kadar şuralarda birkaç tane atayım. Belki çıkar diye. Evet, bu da tamamdır go. O zaman hepinize e, mutlu ve umutlu yarınlar diliyorum. Okulumuz, dağlarımız bu şekilde. Hava da sıcak epey. Yani neredeyse otuz iki falan derece var tahmin olarak ama vardır da sıcak tabii bu konuda. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın. Güle güle inşallah.